Tavuk beslemeye karar verdik. Öncelikle evimize güzel ve geniş bir kümes yaptırdık. Kümesi arka bahçeye, köşeye sabitledik. Evet, şimdi kümes turu yapalım. Henüz daha tavuklarımız yok. Kümes güzel, ne çok büyük ne de çok küçük. Artık her gün taze taze tavuk yiyeceğiz diye çok mutluyuz. İşte tavuklarımızı da aldık. dokuz tavuk bir horoz. Onlara yem verdik, su verdik. Güzelce ne beslendiler. Bu arada arkadaşlar hamileliğimle ilgili çok soru soruyorsunuz. Bebek kaç haftalık? Gerçekten hamile misin? Tabii ki de gerçekten hamileyim. Zaten hamilelik testini story'de gösterdim. Storylerimi izleyenler gördü. Bebeğin kaç haftalık olduğunu, bebekle ilgili bütün sorularınızı story'den paylaşıyorum. O yüzden mutlaka storylerimi izleyin, takipte kalın derim. Evet, gelelim tavuklara. Tavuklar daha öncesinde çok aç kaldıkları için kendi yumurtalarını yiyorlarmış arkadaşlar. Ama ben onları böyle bol bol besliyorum. Ben ne kadar beslersem kendi yumurtalarını yemeyeceklermiş. Tavuk yemi, artan yemekleri, sebze ne varsa veriyorum onlara. Günde birkaç kere de gidiyorum, bakıyorum yumurta var mı? Çünkü yemesinler diye hemen alıyorum. Öyle işte, bunlar da tavukların yaptığı yumurtalar. Eğer ki videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinizi storylerime bekliyorum.